Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere terk eden kişiyi geri getirme ritüeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar bunu eski sevgilinize veya ayrıldığınız eşinize uygulayabilirsiniz. Hak ve helal olan yollarda uygulamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bu ritüel ve vefk sayesinde arkadaşlar sizden ayrılan kişi size yedi gün içerisinde geri döndürüp kendinize bağlayabileceksiniz. Tabii ki anlattıklarıma dikkatli bir şekilde kulak verip ve benim anlattığım şekilde uygularsanız bu sonucu kesinlikle elde edeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu videoyu beğenirseniz gelecek videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan terk eden kişiyi geri döndürme ritüeli ve vefki nasıl yapılır hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bu vefki bir gece yarısı herhangi bir renkte kalemle benim size göstermiş olduğum şekilde çiziyorsunuz. Bu vefki çizerken benim çizdiğim gibi çizmeniz çok önemli. Buradaki herhangi bir tılsımımızın harfinin hatası olmaması gerekiyor. En çok dikkat etmeniz gereken yerlerden biri budur. Ve bunu çizdikten sonra benimkiyle aynı olup olmadığını kontrol edin sevgili arkadaşlar. Eğer aynıysa bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Şimdi bizi terk eden kişiyi, anne adını buraya yazıyoruz. Bir altına da kendi adını yazıyoruz. Ve bu tılsımı kimsenin görmeyeceği bir yere saklıyoruz sevgili arkadaşlar. Toplamda yedi gün duruyor arkadaşlar bu tılsım. yedi gün sonra bunu çıkarıp herhangi bir akarsuya bırakıyoruz veya akarsu yoksa yakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Anlattığım şekilde yaparsanız sizi terk eden kişi, yani matlubunuz, çok kısa bir süre içerisinde yedi günü geçmeyecek şekilde ayrıldığı haneye geri döner. Bunu ayrıldığınız eşinize, sizden kaçan eşinize veyahut da sizi bırakan sevgilinize yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi hak ve helal olan yollarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında kullanmanızı tavsiye etmiyorum hiçbir şekilde. Defalarca denenmiş tecrübe ve sahih bir işlemdir. Kurallarına göre yaparsanız olumlu sonuç alırsınız sevgili arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri bana yorumlarda sorabilirsiniz. Memnuniyetle yardımcı olurum. Bu ve buna benzer içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevgili arkadaşlar, gelecek bütün videolarımızdan haberdar olursunuz. Ayrıca ücretsiz yıldızname bakımı etkinlikleri yapıyorum sevgili arkadaşlar. Bu video içerisinde de geçerli. Bir önceki videomda yorum yapan kişiler arasından iki kişinin yıldızname bakımını yaptık. Bu video altından, yorumlardan bizi destekleyen insanlar arasından iki kişinin daha yıldızname bakımını ücretsiz bir şekilde yapacağım. Ve iki gün içerisinde yorumlardan seçeceğim sevgili arkadaşlar, bilginiz olsun. Özetle terk eden kişiyi geri getirme ritüeli de bu şekilde yapılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken yerleri tekrar üstüne basarak söylüyorum. Tılsım harflerinin hatası olmayacak ve çizdikten sonra kişinin anne adını ve kendi adını buraya yazacaksınız.
Ve yedi gün boyunca bunun kimsenin göremeyeceği ve ulaşamayacağı bir yerde saklayacaksınız. Ben size kamerada net gözükmesi için renkli kalem kullanarak çizdim. Siz istediğiniz bir renkte çizebilirsiniz ve bunu daha küçük bir halde de çizebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Büyüklüğünün veya küçüklüğünün bir önemi yoktur. Dilerseniz burada videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.